Eğer orta kulak iltihabını yeterince ve zamanında tedavi etmezsek değişik komplikasyonlara yol açabilir. Birincisi, kulak zarı delinir, dışarıya doğru akar. Tedavi edilmezse kulak zarındaki delik kalıcı olur, sabit olur. İleride kulak ameliyatları gerektirebilir. Onun dışında iltihap kulak bölgesinin etrafındaki yapılara yayılabilir. Örneğin yakın komşusu iç kulağa yayılabilir, ani işitme kaybı yaptırabilir. Yani işitme tamamen kaybedebiliriz, kulağımız tamamen ölebilir. Onun dışında kulağın arka bölgelerine mastoid dediğimiz kemik içerisine iltihap yayılır. Mastoid iltihabı ya da deri altında apse oluşumu, subperiostal apseye yol açabilir. Ya da yüz sinirimiz orta kulak içerisinden geçer. Yüz sinirinde iltihaba yol açar. Yüz felci durumu oluşabilir. Bu iltihap bazen beyine doğru da yayılabilir. O zaman daha tehlikeli olur. Beyin apsesi, menenjit gibi tehlikeli durumlar da söz konusu olabilir.